Ee, öncelikle herkesin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun, kutlu olsun. Ee, şimdi Bandırma Balık Hali'nde balık fiyatları Ramazan olmasıyla beraber fiyatlar düştü. Hamsi fiyatları iki yüz iki yüz elli lira bandında geziyor. Ee, Ramazan'dan önce üç yüz elli dört yüz liralık hamsiler şu anda iki yüz iki yüz elli lira civarı kilosu satılıyor.
Lira falan civarı.
Ee, bunun yanında istavrit var. O da fiyat biraz düştü. yüz elli iki yüz lira bandında onun da fiyatı. O da Ramazan'dan önce o da tabii e, iki yüz elli üç yüz lira kadar çıkmış kilosu. Onun haricinde çupra levrekler var, mezgit balığı var, tavuk balığı var. Çeşitler Ramazan dolayısıyla bayağı çeşit var yani. Ama e, işte insanlarımız Ramazan'da pek balık tercih, tercih etmedikleri için bizim işlerimiz biraz düştü. Yani aslında e, şimdi ben de kendim de oruç tutuyorum mesela. Ramazan'da ben de balık yiyorum yani. İftarda ben de balık yiyorum. Yani Ramazan'dan bir alakası yok yani balığın. E, o yüzden müşterilerimizi Ramazan ayında bu fiyatlar uygun olduğu için her gün bol bol.